Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cyborg size soru cevap yapacağız. Nasıl bir soru cevap? Yoruma sorularınızı yazacaksınız bana, sormak istediğiniz soruları ve YouTube'dan yazacaksınız. Bu videonun altına sorularınızı yazacaksınız. Yani ben de bu arada video başka çekeceğim. Yarın renderleyeceğim. Yani ben de burada işte böyle mal mal şeyler yapacağım. Neyse, yoruma bir yani sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve her zaman dediğimiz gibi, değil mi? Değil mi? Ay bu da aşık kalmış. <laughs> Bay bay.